Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın her fırsatta seksen beş milyonluk nüfusu yetersiz bulduğu ve bu görüşünü yıllardır savunduğu bilinmektedir. Ancak ünlü iş adamı Rahmi Koç'tan bu konu hakkında sıra dışı bir açıklama geldi. Oksijen adlı dergiye mülakat veren iş adamı Rahmi Koç, Türkiye'nin nüfusu konusunda enteresan açıklamalarda bulundu. Hatırlanacağı üzere Beştepe Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen sekizinci Aile Şurası'nda konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, nüfusumuzun seksen beş milyon olmasının kesinlikle yeterli olmadığını ve çok daha fazla nüfusa ihtiyacımız olduğunu söylemişti. Erdoğan'ın yeni evlenen çiftlere en az üç çocuk sahibi olmaları konusunda telkinde bulunduğu ve bu durumun memleketin istikbali için çok önemli olduğunu söylediği de bilinmektedir. Nüfus artışını fazla bulan ve kontrol altına alınması gerektiğini belirten ünlü iş adamı Rahmi Koç ise şunları söyledi. Başımıza ne geliyorsa nüfus artışından geliyor. Okul yetmiyor, gıda yetmiyor, eğitim yetmiyor. Bugünkü durumda hiçbir şey yeterli gelmiyor. Diyorlar ki devlette beş buçuk milyon kişi çalışıyor. Düşünün, bu sayıya askerler dahil değil. Dolayısıyla iki milyon kişiyle bu devlet rahatlıkla döner. altı yüz milletvekili var, iki yüz kadar milletvekiliyle de ülke yönetimi rahatlıkla hallolur. Bu kadar nüfusla hareket etmek ve ekonomiyi sağlamlaştırmak gerçekten çok zor. Çünkü kendi yarattığımız kaynak kendimize yetmiyor. Muhakkak dışarıdan kaynak temin etmek icap ediyor. Bugün memlekette işsizlik oranı çok yüksek. Bir kişiye iş bulmak için altmış bin ila seksen bin dolar arasında yatırım yapmak icap ediyor. Bu yatırımın gelebilmesi için altyapının düzenlenip yerine oturtulması lazım ifadelerini kullandı. Yıllar önce Koç Vakfı'nın nüfus planlaması konusunda halkı bilgilendirdiği ve doğum kontrol yöntemlerini teşvik ettiği de bilinmektedir. Nüfus artış hızı arttıkça ülkenin sınırlı olan kaynaklarının giderek artan nüfusa kafi gelmeyeceğini öne süren Koç Vakfı yıllarca bu görüşün savunucusu oldu. Öte yandan Rahmi Koç'un bu açıklamaları sanal alemde kısa sürede gündem oldu. Birçok ekonomi uzmanı bu konuda farklı görüşler beyan ettiler. Elbette bir ülkenin nüfusu mesleki açıdan kalifiye, çalışkan, üretken ve ahlaklı olduğu sürece önemli bir beşeri güçtür. Ancak nüfusun bu meziyetlerden yoksun olması ve devletin eline bakması durumunda ciddi bir ayak bağı haline gelebileceği de net bir şekilde bilinmektedir. Türkiye ile aynı makus talihi paylaşan ve periyodik aralıklarla ekonomik krizlere giren Arjantin ve Venezuela gibi ülkeler de yabancı sermayeye göbekten bağımlı durumdalar. Bu duruma mani olmak için ülkenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına paralel düşecek nitelikte ve nicelikte bir demografik yapıya sahip olması hayati düzeyde ehemmiyet arz etmektedir.